Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu açıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber deneyim kiti, akıl yolu ve postacı yengeç kendin yap oyna oyununu oynayacağız ya da yapmaya çalışacağız.
Evet.
İçinde neler var biz de bilmiyoruz. Kutumuz kapalı. Elif Ece bu tür oyunları çok sevdiği için biz de alıp sizinle birlikte denemek istedik.
Evet.
Şimdi kutumuzun içinde neler var inanın bilmiyoruz.
Evet, ben açıyorum.
Hadi açmaya çalış bakalım anneciğim.
Bantları var.
Tamam. Biz kutumuzu açalım, içindekileri çıkaralım. Sonra devam edelim.
Arkadaşlar biz kutusumuzu açtık. Bu ne?
Şimdi içinden şu şekilde kullanım kılavuzu çıktı.
He, ben bunu anladım.
Nasıl kuracağımız, nasıl oynayacağımız iki çeşit oyun var içinde arkadaşlar.
Evet.
Şimdi biz bir tanesini yapmaya çalışıp ondan sonra da birlikte oynayacağız. Nasıl bir oyun çok merak ediyoruz doğrusu. Çok merak ediyor musun? Hangisini oynamak istiyorsun önce?
Evet. Hani en büyüğü vardı ya, onu oynamak.
Sanırım şu yengeçli, doğru mu?
Hayır.
Evet, Kerem de geldi. Belki bize oyunumuzda katılmak ister. İster misin anneciğim? Kendin yap, kendin oyna oyunu. Tamam, önce bir kuralım.
Nasıl oluyor?
İçinden neler çıktı şimdi onlara bakıyoruz hep birlikte.
Bunu değil. Diğerine 3 tane vardı ya.
Tamam. Şimdi bakalım nasıl kuracağız.
Bir tane daha vardı.
Öğrenelim.
Arkadaşlar biz oyunumuzu kurduk.
Evet, bu şekilde, ama size bir şey söyleyeyim mi? Yaklaşık 2 saat uğraştık. 2 saat uğraşın sonunda kurabildik. Yalnız biz çarklarda bir sorun yaşadık. Galiba orasını yanlış yapmışız. O yüzden biz de ellerimizle yöneteceğiz, değil mi Elif Ece?
Evet, biz de buralarda.
Şimdi önce çarkı çevirecektin.
Bekle, olmadı. Tamam.
Önce bir çarkı çevir. Ne geldi?
Bakayım, kelebek.
Kelebek.
Bir tane burada.
Şimdi burada kelebek nerede göster? Yani onun deliği hangisi? Nereye sokman gerekiyor misketi?
Tam buraya.
Tam oraya. Şimdi iki taraftan
Şurada etrafındakiler de olur aslında.
onlar olmaz.
Onlar olmaz.
İşte onlar zaten neydi?
Girmemesi gerekiyor.
Tuzaklar.
Aynen.
O tuzaklara girmemesi gerekiyor. Hadi bakalım. Şimdi dikkatlice O muydu?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi başaracaksın.
Hadi.
Hadi gir.
Girsene.
<laughs> Hadi olacak bu iş. Tuzaklara yakalanma.
Hadi gir.
Hadi hadi. Olmadı mı? Biraz daha uğraşman gerekiyor sanırım. Çok zor bir şey arkadaşlar. Çok zor bir oyun. Biz açıkçası çok zorlandık.
Evet.
Hadi yap. Hadi başaracaksın.
Deliğe girmek için illa böyle yatay yatırmak lazım yengeci.
Ha, sen oynadın.
Bayağı zor.
Evet, biz birkaç tur bir oynadık, denedik.
Ay.
Girdi mi, girmedi mi?
Ha ha ha.
Düştü mü?
Düştü.
Düştü.
Aa. <laughs> Şimdi Kerem deneyecek.
Şimdi çarkı çevir.
Evet, önce çarkı çevirmek gerekiyor.
Yapraklı deniz ejderhası. Bu geldi. Bunun deliği de burada.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi Kerem denesin bakalım.
Eyvah.
<laughs>
<laughs> Çok zevkli.
Oo, tuzaklar var, dikkat.
Çok zor.
Evet.
O değil.
Bu arada bu oyunu A101'den aldık arkadaşlar.
Evet.
Size de.
Siz de almak isterseniz o markete gidip alabilirsiniz.
Ve Kerem de sanırım başarısız oldu.
Düş.
Bu sırada Elif'teydik. <laughs> Şimdi Elif Ece'de sıra. Hadi bakalım.
Bayağı zor.
Evet, bayağı bayağı zor.
Şimdi ben yine çeviriyorum.
Tamam, çevir bakalım.
Ne geldi?
Bu geldi.
Deniz kelebeği.
9. Deniz kelebeği.
Hadi bakalım. Onun yuvarlağı şu mu?
Evet.
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Bol şans. Tuzaklara dikkat. Aman düşme tuzaklara. Çok iyi gidiyorsun.
Küçük tuzaklara düşmek zor da büyüklere düşmek çok kolay.
Evet, küçüklerden misket geçmiyor zaten. Hadi Elif Ece. Hadi. Bu sefer başaracaksın, inanıyorum ben. Ya bu yengeç bir türlü bu misketi bırakmak istemiyor arkadaşlar.
Evet.
Kontrol o kadar zor ki.
Evet.
Hala sorular yarışmaları gibi. Desene.
Gelsene buraya.
Oo, nereye gittin?
Şunu yapınca şu tarafa gidiyor.
Bence belirli bir süre koyalım. Ne dersin?
Sanırım öyle bir şey yapmamız gerekiyor ama şimdi daha yeni ilk denemeler olduğu için öyle bir şey yapmayalım. Çünkü ben de çok zor yaptım.
Tamam.
Hadi Elif Ece. Oradan geçtiği zaman arkadaşlar şu alttaki ufak yerden çıkıyor misket.
Olmuyor.
Tekrar devam ediyorsunuz oyuna. Ama dediğim gibi yönetmek misinalarla çok zor.
Evet. Evet.
Biz buna başka bir şey düşünebiliriz bence.
Bence de. Gitmiyor.
<laughs> Bir destek gerekiyor galiba Elif Ece'ye.
Evet.
Bırakmıyor mu misketi oraya ya?
Hayır.
Öbür tarafa, öbür tarafa.
Dedim ya ben, yatay yatırması gerekiyor.
<laughs> Buraya çek.
Aa, gidiyordu.
Düşüyordu ya. Niye düşmedi? Niye düşmedi ya?
Eyvah, eyvah, yanlış yere girecek şimdi.
Hayır. Ay.
<laughs> Elif Ece'nin şu anki heyecanını görmenizi istiyorum arkadaşlar.
Çok zor. <laughs>
<laughs>
Çok zor.
Arkadaşlar bütün videolarda bir,
Anne ellerim yoruldu.
Evet, tamamla cümleni.
bütün challenge'larda bir ceza var. Bunda da olacak tabii ki, değil mi?
Daha balon videosundaki cezaya karar vermedik. Evde olmadığımız için bunlara evde devam. Ceza videoları evde.
Evet.
Düşürmediği için hala devam ediyor Elif Ece. Hadi Elif Ece.
Peki şu an durumumuz kaç kaç?
Şu an 0-0'sınız. <laughs> Videodan önceki oyunlarınızı saymıyoruz.
Aa tamam.
Elif Ece biraz daha aşağı inmen gerekiyor sanki. Çok yukarı çıktın.
Bence onu atamadı sayalım. Bir sonraki tura geçelim. Onu süreli yapalım.
Bence düşürene kadar devam edelim.
Ama çok uzun sürer böyle.
Ama baksana düşürmedi. Az önce çok çabuk düşmüştü.
Of, yoruldum. Arkadaşlar bu oyunla çok eğleniyorum. Siz de almak isterseniz alabilirsiniz.
Arkadaşlar Elif çok eğleniyor ama aslında ben aynı şeyi düşünmüyorum nedense.
Evet.
Çünkü bence büyüklere daha uygun bir oyun. Kutunun üstünde 4 yaş için ebeveynleriyle birlikte bak.
İşte attım.
Yani sen çok başarılı oldun bence bu konuda. Demek ki bende bir sıkıntı var. <laughs> Elif gayet iyi gidiyor. Kerem de çok iyiydi. Ama ben sonradan, gerçi el alışınca yapılabiliyor ama dediğim gibi çocuklar için ne kadar uygun orası biraz düşünülür. Hadi bir daha dene bakalım. Bizim çarklarımızda sıkıntı oldu galiba ya. Ya da yengecimiz mi ters?
Olmuyor yani.
Ben çok olayı anlayamadım ama yine de eğlenceli, evet, güzel vakit geçirebilirsiniz diye düşünüyoruz.
Yengeç kalkıyor.
O zaman Elif Ece,
Yengeç kalkmıyor, bu kalkıyor.
yanlış taraflı çekiyorsundur anneciğim.
Bu tarafta çekiyor.
O zaman arkadaşlara görüşürüz diyelim. Biz seninle oynamaya devam edelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu arada iki oyun demiştik. Biz tek oyununu gösterdik şimdi. İkinci oyunu da artık ne zaman oynarız bilemiyorum.
Evet.
Yarın oynarsak yarın yayınlayabiliriz, değil mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Ama bugün de çekebiliriz.
Evet, bakacağız, onu da deneyeceğiz. O da nasıl oluyor bilmiyoruz.
Evet.
Biraz onunla da uğraşalım bakalım. Saat çok geç olmazsa onu da bugün çekeriz.
Evet. Evet.
Görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Bye bye.